İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Fıkıh yüz otuzuncu ders. Namazın vakit ve çeşitleri. İslam'ın şartlarından biri olan namaz, vakitleri belirlenmiş farz bir ibadettir. Konuyla ilgili bir ayette şöyle buyurulmuştur. Namaz, müminler üzerine vakitleri belirlenmiş bir farzdır. Nisa suresi yüz üçüncü ayet. Farz namazlar ile cuma, teravih ve bayram namazları belirli vakitlerde kılınır. Bu namazlar için vakit şarttır. Farz namazlar beş vakit içinde kılınır. Bunlar sabah, öğlen, ikindi, akşam ve yatsıdır. Cuma namazı öğle, teravih namazı da yatsı vaktinde ve yatsı namazından sonra kılınır. Farz namazların vakitleri. Sabah namazının vakti. Sabah namazının vakti, fecr-i sadık denilen ikinci fecirden güneşin doğuşuna kadar olan süredir. Bu vakit aynı zamanda sahurun sona erdiği, orucun başladığı imsak vaktidir. Şafii mezhebine göre sabah namazını ilk vaktinde kılmak daha faziletlidir. Hanefi mezhebine göre ise sabah namazının ortalık aydınlandıktan sonra kılınması müstehaptır. Öğlen namazının vakti. Öğle namazının vakti güneş tam ortaya geldikten zeval ve istiva biraz sonra başlar. Yani tam tepedeyken batıya doğru meylettiği andan itibaren başlar. Şafii mezhebine göre öğle namazının vakti güneş tam tepe noktasındayken batıya doğru meylettiği andan itibaren başlayıp eşyanın mevcut olan gölgesi kendi misline ulaşıncaya kadar devam eder. Hanefi mezhebine göre ise her cismin gölgesi iki misli oluncaya kadar öğle namazının vakti devam eder. Cuma namazının vakti de öğle namazının vakti gibidir. Vakit konusunda cuma namazı ile öğlen namazı arasında bir fark yoktur. İkindi namazının vakti. İkindi namazının vakti öğle namazı vaktinin çıkmasıyla başlar, güneşin batışıyla sona erer. Bu hem Şafii mezhebine göre hem de Hanefi mezhebine göre böyledir.
Akşam namazının vakti. Akşam namazının vakti güneşin batmasıyla başlar, kırmızı şafak kaybolup batı tarafında eseri kalmayıncaya kadar devam eder. Kırmızı şafak güneş ışınlarından kalan noktalardır. Güneş battığında doğu tarafında görülür. Şafii mezhebine göre akşam namazı temizlik yapıp ezan ve kâmetten sonra üç rekat namaz kılınacak kadar bir zaman içinde kılınır. Hanefi mezhebine göre batı ufkunda siyahlık belirince akşam namazının vakti çıkar. Mezhepler arasındaki görüş ayrılığı dikkate alınarak akşam namazının erken kılınmasında fayda vardır. Yatsı namazının vakti. Yatsı namazının vakti akşam namazının vaktinin sona ermesiyle başlar, Fecr-i Sadık'ın doğuşuna kadar devam eder. Bu hem Şafii mezhebine göre hem de Hanefi mezhebine göre böyledir. Namaz çeşitleri. Namazlar farz ve sünnet olarak ikiye ayrılır. Farz namazlar. Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği ve kılınmasını kesin bir şekilde istediği namazlardır. Farz namazlar kılındığında sevap, kılınmadığında ceza gerektiren ibadetlerdir. Bunlar günde beş vakit namaz ve cuma günleri kılınan cuma namazıdır. Sünnet, nafile namazlar. Allah Celle Celaluhu'nun kesin olarak emretmediği ve kullarını sorumlu tutmadığı ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıldığı ve teşvik ettiği namazlardır. Sünnet namazlar kılındığında sevap, kılınmadığında ceza gerektirmeyen ibadetlerdir. Bunlar farz namazlara tabi olan sünnet namazlar, vitir namazı, bayram namazları, teheccüd, gece namazı, duha, kuşluk namazı, teravih namazı, tahiyyetül mescid namazı, camiye girerken oturmadan önce kılınan namaz, tövbe namazı, evvabin namazı, tesbih namazı gibi namazlardır. Hanefi mezhebine göre yatsı namazından sonra kılınan üç rekatlı vitir namazı ile Ramazan ve Kurban Bayramı namazları vacip namazlardır.